Ana down mı oldum?
Yo, buradasın. Buradasın Emre, buradasın.
Hakan, duyabiliyor musun?
Duyuyorum.
O oyuna silah seçtirdi, direkt oyuna başladı. Böyle bir saçmaladı biliyor musun?
Bende de öyle yapıyor şu anda. Başladı.
Ben aşağı iniyorum, sen yukarı mı iniyorsun? Şuraya mı?
Aynen. Fark etmez, ben yukarı inerim. Sen dikkat et abi. Adam geldi kuleye. Beni aldı. Beni aldı. Beni aldı abi, ölme.
Ben tekini aldım.
Tamam, ölme, beni aldı.
Aşağı atladı.
Tamam, dikkat et. İyi silah bulmuşsun ya.
Altta.
Tamam, geliyorum. Bu arada Cumhur abi de gelmiş. Bu elden sonra davet atarım.
Harika.
Abi ben üstteyim.
Geldin, ben alta iniyorum. Ben altta bir temizlik yapayım.
Dikkat et, altta adam olup olmadığını bilmiyorum. Abi yan binaya geçtim. Bomba efekti duydum.
Ben attım bilerek. Şurada şey var. Self var. 2500 para yaptım.
Tamam, geliyorum yanına.
Sen misin o gelen?
Ben girdim, ben girdim, evet. Bu ben değilim.
O parayı yaptık. Vereyim mi sana?
Geliyorum yukarıya. Yukarıda buluşalım.
Ben yukarıya çıkıyorum.
Setting the mine.
Gel abi.
Trophy system set.
Ah siktir ya. Nasıl ölmüyorsun ya?
Biri bize mi sıktı ya? Abi sen burayı kolla.
Yukarı mı çıkıyorsun?
Yo, ben sepete gideceğim. Loadout için.
Okey, burası bende.
Contract time expired. Complete the next one.
You're losing ground. Move it.
Aa, para olmamış ki.
200 dolar daha lazım.
Ulan abi çok kötü oldu bu. Heh, yaptım yaptım yaptım.
Oralarda yani para yapabilirsin herhalde.
An enemy team is hunting you. Don't become prey.
Yaptım, aldım, geliyorum.
Aynen. Altında adam var muhtemelen.
Geliyorum.
Enemy soldier nearby.
Enemy Soldier.
You said y'all ain't coming.
Altta altta.
Merdivendeyim.
Geli ha gel. Sen misin merdivende?
Benim abi. Geldim geldim.
Okey, sıkıntı yok, temiz.
Loadout drop inbound.
Abi geldi adam, dikkat et. Ben şey, kolluyorum merdiveni. Sen loadout al. Yana mı geldi?
Ben sıktım onu ya gerizekalıya.
Tamam. Sen loadout al.
Aldım.
Elvis'ini davet atacağız.
Enemy cluster strike.
Cluster at.
Watch your head.
Ya abi ben sniper'a full mermi yapmıştım ya.
Sniper mı?
Got a loadout drop inbound.
Ah.
Ha, eyvallah.
Ben kullan.
Setting the mine.
AT mine primed.
Yukarıdayım. Biraz bir sneak yapalım.
Tamam abi.
You got gas inbound.
Abi sen LMG mi kullanıyorsun silah, SMG mi?
Safe zone relocated.
Setting the mine.
LMG.
Tamam, okey. Bileyim de ona göre.
Ege. Ya gerçi açıkçası
Abi prison'da adam var.
şurada, şurada.
Evet.
Ya arkadaş nasıl kaçıyorsun benden ya? Asist oldu gerçi.
25 remain. Solid work so far.
22 kişi kaldı, güzel.
Enemy hunters lost your trail. You're safe.
Üst kat sende abi.
Çatıda bir sıkıntı yok. Şu an gördüğüm eleman da yok.
Tamam, altta bende.
Bir adam görsem işaretlerim.
Okey.
Her yer temiz gözüküyor. Temiz gözüküyor. Bu arada 21 kişi var. Şurada bizim bir loadout'umuz.
Sıkıntılı takım vardır abi.
Sighting in on care package.
Tamam.
Bir adam gördüm, dur. Sakin bekleyip adamı indireceğim şimdi.
Enemy radar jammer detected in your area.
Bekliyorum ki son anda alacağım. En sakin halimle.
Tamam abi.
İşte bu.
Süpersin.
<laughs> Hadi be.
Süpersin. Bitir onu.
Bitiriyorum.
Ya kalktı ya.
Enemy UAV active.
Anasını satayım var ya. Ama çok bekledim bekledim, en sakin haliyle çat diye alayım dedim. Aldı kilit ama.
Nerede?
Canlı değil neyse.
Gas is right on your tail.
Şurada.
Şurada ya.
Tango spot.
Coordinates marked.
Aşağı indi. Şu an burada gidiyor.
Waypoint marked. Never mind.
İşaretledim sana bak bir adam.
Çok uzak. Aa, indiriyorum onu.
Tango spot.
Ah be, bir tane korumalı kalkanı varmış ha.
Hadi ya.
Yalnız tek atışta down ediyor ya silah.
We're in the circle.
Güzel işte bu olması lazım abi.
Get set, y'all. They coming.
Down olması lazım yani sıkınca.
Bu arada 14 kişi kaldı abi, 7 takım.
O adamı güzel işaretledim de onu alacağım ya. Neredeydi o? Ha, şuralarda. Görüyorum şu an onu.
Ne tarafta işaret at, ben de geliyorum.
Tekrar git, tekrar vurdum. Şurada.
Waypoint marked.
Ya ben nasıl vuruyorsun beni ya? Eğildim lan.
Dikkatli ol abi. Abi şurada kabak gibi bir adam var.
Tango spot.
Nerede? Ha tamam.
İşaretledim. Kabak gibi yapıştır ona. Ah be.
Ölmesi lazım ya.
Maalesef ölmedi.
Şurada bir adam var.
You got gas inbound.
Waypoint marked.
Safe zone relocated.
Abi olay bizden çıktı. Şu binaya gidelim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yanına geliyorum.
Benim hatam ya.
Buy station costs are adjusted.
Bende şey var. Gazdan engelleyici var. Biraz burada bekleyebiliriz istiyorsan şeydeyken.
Yo yo bence beklemeyelim abi, beklemeyelim.
Sniper'ın var mı hiç ya? Sniper'ın var mı Hakan?
Yok.
Geliyorum.
Atladım ben abi oraya.
Geliyorum. Adam da indi oraya.
Gördüm gördüm gördüm. Gel burayı koruyalım. Mayının varsa at diyeceğim ama yok herhalde.
Hiç yok ya.
Tamam tamam.
Watch your six.
Altımızda.
Emre abi cluster yersek hiç panik yapma.
Resurgence will be gone soon.
İğne var çünkü bizde.
Eğil mi diyorsun?
İğne var, iğne var abi. Down olsak bile iğnemiz var. Yaparız kalkarız, tamam.
Okey.
Yani binadan atlamaya çalışma.
Ya var ya, bir zoom ayarım daha varmış, onu kullanmadım ya.
Şaka yapıyorsun.
Aynen, double zoom yapma. <laughs> Double zoom yapabiliyordum, onu unutmuşum ya. <laughs> Adam abi sniper'la indirmeye indirmeye çok uzaklaşmışız oyundan.
You've got gas moving in.
Bu arada 12 kişi kaldı abi.
Bu arada ben bir...
Enemy UAV active.
13 oldu yine. Arkamızda çatışıyorlar bence.
Evet.
Biri altımızda. Koşuyor.
Duydum sesini.
Hiç belli etme yerini abi. Kendini gösterme. 11 kişi var.
Hiç ses çıkarmayalım, evet.
Aynen öyle abi.
Şey, kediciğim de üstüme çıkmaya çalışıyor. Gel.
<laughs> Bomba attı. Atsın. Atsın. Önemli değil.
Şurada adamlar var, dikkat et.
Tamam.
Bak şuraya kondular.
Abi bize küçüldü.
Çok iyi be.
Sakin. Hiçbir şey yapma.
Yukarılara bakalım.
Abi occupation geldi.
Aa, eğil eğil eğil.
Evet, eğileceğim eğileceğim. Dur. Enemy soldier. Eğil abi, eğil eğil. Yat. Yat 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 yat. Öyle kal. Hiç kıpırdama. Hiç kıpırdama. Hiç kıpırdama. Bekle. Tamam.
Bir tanesi şurada, bir tanesi burada.
Alayı yatmış ama. Bizim binadakiler de yatmış. Çok güzel.
Şurada bir adam var galiba ya.
Waypoint marked.
Abi 10 kişi kaldı. 5 takım.
Scan's done. Things are back to normal.
Ama hiç sesimi çıkarmam.
Olay bizde.
Hiç sesimi çıkarmam. Burada babalar paşalar gibi otururum.
Aynen abi. Encu yedek armor'ın var mı?
Bir de bir şey söyleyeyim.
Vereyim.
Gaz var, yedek armor'um var. Gazlı engelleyicim var. Tamam mı? Buraya gaz gelse de atacağım şeyi, tamam mı?
Tamam, aynen. Aynen.
Bekleyeceğiz.
Bekleyelim o yüzden.
Bekleyeceğiz. Üzerini sıkacağız. Gaz maskemiz yok çünkü.
Aynen öyle abi. Abi 8 kişi kaldı.
Valla mermim de çok yok. LMG'm 60. Sende kaç LMG var Hakan?
Bende de 60'a 11.
Tamam, okey, güzel. Bende de 60'a 30 var. Bir tane de sniper var. Tek sniper mermim var. İstiyorsan SMG mermisi verebilirim ama sana.
Yok, SMG'm var.
Bakayım var mı elimde SMG?
SMG'm var.
150 SMG'm var. Evet.
Var var, bende de var baya.
Buraya gel, bana doğru yaklaş. Ha, gerçi sen de içeride kalıyorsun. Orada kal ya da ya farklı yerlerde duralım, evet.
Bir saniye. Sen deliye bak abi.
Bakıyorum.
Tamam. Çapraz duralım ya. Ben de içerideyim zaten. Yiyin birbirinizi, yiyin birbirinizi abi.
Var mı?
Yiyin birbirinizi. Abi 7 kişi kaldı.
Tamam, bize sağdan soldan sıkan kimse kalmayacak.
Aynen. İnşallah ucunda kalırız. Abi kalmadık.
Çok güzel.
Kalmadık ama çatıdan çatıya buraya gidebiliriz.
Yo, gazı atacağım.
Bence atma.
Gazı atacağım, merak etme. Ha.
Atma bence. Çatıdan çatıya gidebiliriz.
Tamam.
İlk çatıya gidiyorum. Gel.
Ama adamlar da oraya gelecek. Arkamızdan sıkabilirler buraya.
Dikkat et. Çatı.
Tamam.
Bence burada kalalım. Ne dersin?
Olur, olur. Gaz gelince atarsın.
Gazı burada atarım. Aynen. Çatıya dikkat edin. Atıyorum.
At abi.
Yanıma gel.
Tamam, şu an sıkıntı yok.
Şimdi çatıya gel. Ay düştüm aşağı.
Aşağı düştüm, aşağı düştüm.
Siktir be. Ah be. Sıktılar bana. Öldüm. Adam burada adam.
Herkes tek.
Hadi bakalım inşallah kazanırsın ya. Ya çok gazın içinde kaldım biliyor musun? Gaz yedim.
Öldürdüm. Birebir kaldım. Öldü. Kazandık. Bu kadar. Bu kadar abi.
<laughs> Abi buydu.
İşte bu.
İşte bu ya. Aynen. <laughs> Ama güzeldi ya. Son anda bir tane adamı indirdim yukarıdan.
Vallahi güzeldi.
Sıktım kafasına ama aşağı düştüm sıkarken ya. Sen de oldu zaten.
Ben, aynı şey bende de oldu. Ben de sıkarken aşağı düştüm. Ama benim elimde şöyle bir avantajım oldu.
Ayağa kaydı.
Bende iğne var. Şey yapan, tamam mı?
Aa, ben de iğne sapladım kendime.
O o iğneyi bastım kendime, hızlı bir şekilde kaçtım ve canım fullendi.
Öyle hayatta kaldım. Dur şunu atayım ya.
<laughs> At at. Cumhur abi de alalım.
Dur bakayım Dile'yi de bir arayayım. Aynen. Ben buradayım. Oyuna dahilim. Şey yapabilirsin, ekleyebilirsin.
Tamam abi.
Dilay'la konuşacağım.
Tamam abi. Okey.